Gıda fiyatları Mart ayında da hızla artmaya devam ediyor. Dünya genelinde son bir yılda %10.5 oranında gerileyen gıda fiyatları ülkemizde ise 46 aydır ara vermeden artmakta. Bu yıl Mart ayında da gıda fiyatlarında bir önceki aya göre %5.9 oranında artış yaşandı. Yılın 3 aylık döneminde %22.5 oranında yükselen gıda fiyatlarındaki yıllık artış ise %105.1 olarak gerçekleşti. Ülkemizde hala devam ettirilen yanlış politikalarla yüksek enflasyon sürecine sokulduğu Eylül 2021'de 100 liraya satın alınan bir gıda sepeti için vatandaşlarımız Mart 2024'te 821 lira ödemek zorunda kaldı. TÜİK'in en son açıkladığı tüketim harcamaları ile ilgili istatistiklere göre en zengin %20'lik kesim tüketim harcamalarının %16.6'sını, en yoksul %20'lik kesim ise %35.8'ini gıda için yapıyor. Dolayısıyla gıda fiyatlarında Türkiye'de son 46 aydır yaşanan kesintisiz artış en fazla sabit gelirli ve yoksul kesimi etkilemektedir. Açıklanan enflasyon bu nedenle bu kesimin gerçek hayatta yaşadığı enflasyonu tam olarak yansıtmamaktadır. Zira TÜİK enflasyonu hesaplarken gıda harcamalarının ağırlığını yaklaşık %25 olarak esas almaktadır. Uygulanan ekonomik politikalar Türk lirasının satın alma gücünü azaltarak hem tarım sektörünün girdi maliyetini arttırmakta hem de fiyat davranışlarını bozarak başta gıda olmak üzere tüm harcama gruplarında yüksek bir enflasyon sürecini tetiklediğini görüyoruz. Mart'ta ekmek, pirinç, un, bulgur grubu dışındaki tüm gıda harcama gruplarında fiyatlar bir önceki aya göre artmış durumdadır. Gıda fiyatlarında bu yılın 3 aylık döneminde ise toplam %15.7 oranında artış gerçekleşti. Bu yıl Mart'ta geçen yılın aynı ayına göre ekmek, un, makarna fiyatlarında %48.8, et balık fiyatlarında %112.6, süt ve süt ürünleri ile yumurta fiyatlarında %53.8 oranında artış yaşandı. Bir yıl öncesine göre yağ fiyatları %96.3 oranında arttı. Meyve fiyatları ise %183, sebze fiyatları ise %246.7 oranında artış gösterdi. Bakliyat fiyatları ise son bir yılda %69.5, diğer gıda fiyatları ise %183 oranında zamlandı.